yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi on dört bin kupaya doğru gidiyoruz. Bakın yavaş yavaş artık e, kupa yolunda bitirdik. on dört bin kupaya doğru gidiyoruz. E, bugün sizlerle birlikte on dört bin megasını ve burada otuzuncu Brawl Pass kademede bir mega kutumuz var. Onu bugün sizlerle birlikte açacağız. Umarım olabilirim. Bayağıdır oynuyorum. Zor zar zor buraya kadar geldim. Ee, şimdi o zaman hemen Bo ile oynayacağım ben. dokuz yüz seksen üç tamı tamına ee, süper bir şekilde matematik işlemi yapacağım. Bir dakika. Şimdi buradan bir dakika boş verin siz, ben onu aklımdan yapıp size söyleyeceğim. Ee, şimdi bakın en kolay şekilde matematik işlemi yapacağım. Arkadaşlar şimdi e, dokuz yüz seksen üç değil mi? seksen üçün o üçünü silin. Kaç kupa var? yirmi. yirmiden de üç çıkartırsak on yedi kupamız kaldı. Tamam kardeşim, tamam ya şey yapma. Ben pusarak oynayacağım. Çünkü hiç risk atmak istemiyorum. Ee, gerçekten hiç risk atmak istemiyorum. O bu arada o bu, bu, bu kutuya gelecek. O yüzden ben şu tarafa geçiyorum. Ve hiç risk atmadan şimdi. Orada bence pusucu vardır. Tamam hiç. Ay hayır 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 hayır. Hayır ya hayır ya hayır ya. Abi direkt kupa düştük ya. Eksi iki. Neyse sorun yok sorun yok. Eksi iki bize koymaz tamam. seksen bir olduk. Sorun yok. Allah Allah. on dokuz kupa var. Kaldı. on dokuz kupa kasacağız evet. Ulan var ya. on dokuz kupayı on beş yirmi dakikada kasarsam tamam. Şimdi hemen şu kutuyu alacağım. Abi alamayacağım çünkü bir var. Bir biliyorsunuz bir vuruşu normal vuruyor. İkinci vuruşta hemen bir ayağa kalkıyor. Jesse var. Ortaya Jesse alacak zaten de. Evet yerim güzel bak. Yerim güzel. Ve arkadaşlar şu aralar aşırı şanssızım. İkide bir de nereye pusuyorsam oraya robot veriyor. Bu bir şans mı artık? Ne bilmiyorum. Sprout ortaya alacak. Ben hiçbir yere hiçbir şekilde bulaşmıyorum gördüğünüz gibi. Brawl Stars günlüğündeyiz bu arada. Brawl Stars günlüğüne çekeceğim bunu. Brawl Stars günlüğünde bir on dört bin olalım değil mi? Bak o da bana gelecek. Bak. Bak aga anlamadım ya. Ben bu işi gerçekten anlamadım ya. Hem yakınlarıma veriyor. Bak mesela şimdi bu herif beni öldürecek. Ya yok yok vallahi billahi yok ya vallahi yok arkadaşlar. Eksi iki de buradan yedik. Sinirlen sonra niye sinirleniyorum ben? Sinirleniyor oluyor. Ya bundan işte ya. Olaya bak ya. Hayır, tam önüme ya, tam önüme ya. Ya robot böyle e, robot kovalayan birisini öldürür robot. Daha sonra robot bana yine geri döner yani. O robot illa bana döner. Ah, şimdi burada Rico var. Rico bir ultisini açsa bizim ağzımıza vuracak kürekle de.
Şu kutuyu da alacağım. Hemen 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 hemen. Şu bebeği hiç gözükmeden direkt şimdi şuraya gireceğim. Yiyin ulan birbirinize. Abi gelme Pam, Allah'ını seviyorsan bana gelme. Ya yine benim yakınıma attı robotu. Neyse bana gelmez herhalde, değil mi? Değil mi? Bana gelirse zaten ben burada sıkış, sıkışayım şu an. Orada Bibi. Ben biraz şu tarafa geçeceğim. Orada Pam. Şu Bibi veya Pam ölebilir mi? İyi, Pam'in ölmesi daha iyi. Çaktırmadan. Abi o var ya, o bizim ağzımıza vuracak da. Ne? Of, oha öyle vurdu ki. Abi yine mi bana doğru attı? Hayır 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 hayır. Aga sal, aga sal, git hadi, git uzaklaş hadi git ya, git uzaklaş ya. Amma ağır işliyor bu da ya. Hah iyi, beş kişi kaldı, öldü. Bu kadar ağır bir adam olamaz ya. Yaklaş Tera. Güzel güzel bir kupa kaldırabileceğiz galiba burada. Gel lan. Oy oy oy. Ben direkt bence kendimi robotu öldüreyim. Nasıl alabiliriz sizce bunu? Alamayız. Neyse sorun yok, sorun yok, sorun yok. En azından kaybettiğimiz bütün kupaları geri aldık. Heh. Ay ay ay. Kaybettiğimiz bütün kupaları geri aldık en azından. Orada iyi yönünden bakalım. Evet. yirmiden yedi çıkardı. Kaç kalır? on üç. on üç kupa kaldı gençler. on üç kupa kaldı. Onu Tera alsın. Onu almadı. Hop ben bunu aldım. Şimdi şu sağ köşede bir tane vardı. Aynen burada. Evet şimdi bunu da alayım. Kayıttaydım ama. O kadar kupa kasacağım şimdi. Bir de mega kutu açacağım iki tane. Kayıtlı olmazsak vallahi söverim. Hayır öyle bir şey yapmam tabii. Ama çok sinirlenirim. Abi ölsene sen artık. Senin üstüne yani bir roket yağmuru indi sen adam maşallah ölümsüz çıktı ya. Hadi gençler, hadi gençler, yiyin birbirinizi, yiyin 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 yiyin. Yiyin birbirini ya, ye ya. Bak illa gelecek beni bulacak. Ya git lan. Bak git arkadaşım.
O da bana saldırıyor. Lan bizi bırakın bir kupa kasacağız ya, kupa ya, kupa ya. Elim titriyor ya, elim titriyor ya. Dünden beri niyedir bilmem elim titriyor. Titreme aslında neyse tamam. Şaka yapmayacağım şimdi. Hayır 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 gelme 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 gelme. Gelme. Aa. Şu Jackie'yi öldürün. Tamam beş kişi kaldı. Takım takım. Yok olmadı. Şu mister P sıkıntı çıkartacak bize ama yok bilmiyorum. Sana takım demiştim ama istemedim. Ne yapayım yani. Şimdi illa öldürmem gerekiyor ama uca doğru gideceğim. mister P'nin peşinde robot var. Alıverin artık onu ya. Adamın peşinde robot olsa bile. Gel. Gel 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 gel. Heh, robot da ona gitti. Oh be. Aşırı şanslı gitti bu maç valla. Bu maç şanslı, şansım gitti. Yaver gitti. Şurada mısın lan? Ha, Piper'mış lan o da. Ultini bir kullandıralım sana. Tam da ultiyi kullanma. Neyse sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Az kaldı gençler, az kaldı. Ay on dokuz rütbe oldu oğlum. Abi on dokuz oldu ama bu sıkıntı ki bizim için. Neyse yapacak bir şey yok, hadi bakalım. Ve doksan beş. Son beş kupa gençler. Ve gençler son beş kupa ve biz kesin o beş kupayı alamayacağız. Net alamayacağız artık, yani içindeyiz ama o beş kupayı bence alamayacağız. Evet abicim tek bir hatam bile şu anda on dört bin olmamı engelleyecek. Ve zaten yarın da şeyler sıfırlanacak. Kupalar yani sezon sıfırlanacak ve benim karakterlerimi eğer ki bu maçta kazanabilirsek göstereceğim size. on dört binden zaten direkt düşeceğim. En az on üç bin beş yüze falan düşerim. on üç bin beş yüz abartmayayım da şimdi. on üç bin e, şeye düşeriz yani. on üç bin kaça? En, en az yedi yüze. on üç bin yedi yüze net düşeriz. on üç bin yedi yüze net düşeriz. Ama sorun değil, yine kasarım. Ve artık yavaş yavaş da yani yirmi bine doğru gidiyoruz. Yani yirmi bin demeyeyim de on beş bine doğru en az, en azından gidiyoruz. Hadi gençler yiyin birbirinizi ya. Son beş kupaya, son beş kupaya, son beş kupa. Hadi bir verin birbirinizi. Bu arada şu robotu öldürdüğü gibi beni, bana, bana gelecek. Bana gelecek bana. Al kanka sen burayı. Aynen bak senin için yapıyorum ya. Şuraya keşke şu oyuna bir mikrofon eklense de yabancılarla falan konuşsak böyle.
Aslan parçası ve bo boya saldırma diyorlar ya, işte yalan değil, gerçek. Gerçekten adam saldırmadı. Normalde ben olsam direkt burada ben duruyordum ya. Direkt bam güm dalardım ama. Abi hala yedi kişi yalnız. Ama o robot bana gelirse ölürüm. Bismillahirrahmanirrahim. Gelmedi be. Yes. Helal be. Öldür. Aynen. Belki de benim burada olduğumu bilmediği için saldırmıştı. Aga beş. Lütfen. Aga öldür. Öldür hadi. Öldü tamam. Tamam. Bir dakika dur, şu anda daha değil. Şu anda daha değil. Tamam şu an beş, on dört bin kupa olduk gençler. Gençler on dört biniz. Gurur. on dört bin kupa olduk. Oğlum bir de olamazsak var ya iyi gülerim ha. Tabii ki olduk. altı kupa verdi. Bize beş kupa lazım. Allah kahretsin. Az da olamıyordum ya. Ve gençler on dört bin bir. Şöyle size savaşçılarımı da göstereyim. Yani bunlar altı yüz kupalar. En azından şu beş yüz ellileri biraz düşürdüm ki oradan bari kaybetmeyeyim. Ya zaten bunlar bakın. Görüyorsunuz altı yüz kupalılar. Şimdi yavaştan mega kutu açılımına geçelim değil mi? Evet. Hadi altı. altı yaz, benim canım iyi. Bari yani şeye güç puanı ver en azından ya. Dynamite'a Dynamite max, max olacak. Hadi lütfen. Tıklıyorum. Hadi altı yaz. Hadi bakmıyorum. Şu an bakmıyorum. Yazma. Aga be. Hayır, Dynamite'a güç puanı da vermedi. Hiçbir şey vermedi. Olsun be, olsun. Elim hala titriyor niyeyse. Evet gençler, on dört bin kupa olduk. Karakter vermedi. Olsun, en azından oranlarımız arttı. Şuradan ben bir oranlarıma bakmak istiyorum. on iki elli altı, yirmi altı on iki. Güzel. Bari bir yıl şey aksesuar falan çıksaydı. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, on dört bin kupa aldık. Evet gençler, sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil işareti çıkıyor. Zil işaretine tıklayıp tümünü seçerseniz de ben video attığımda haberdar olursunuz. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Hoşça kalın. Dostça kalın.